Arkadaşlar bu arada ben sabunu yaptım. Size göstereyim hatta. Çok güzel oldu, denedim de. Bakın şöyle size göstereyim. Ama o soap yazısının içine koymayı bıraktım.
Benim telefon nerede? Burada mı?
Koymadım, bilmiyorum. Şurada benim sabun kutu vardı, onun içine koydum. Bir dakika size göstereyim. Evet, burada sabunum. Sabunumun içinde şimdi deneyeceğim size hatta. Açtım. Sabun kutu zaten üstünde burada. Soap yazıyor. Aa, soap. Sabun kutusu normalde yapmaya gerek kalmadı. Yapmıştım ama neyse, bir şey olmaz. İlk önce şunların hepsi sabun şimdi yaptım. Bunu elimle yıkayacağım, şimdi size göstereceğim. Kal burada. Çantalarda sığıyor bu arada. Bir tane aldım sabun.
Niye topal yaptın böyle?
Gidiyorum şuraya. Sabun. Normal sabun işte bakın.
Biraz
Kağıt hiç elime sabun gelmiyor ama ben şimdi size göstereceğim. Bir dakika.
Yerler var ya.
Evet, şimdi elimi yıkayacağım.
Şurada taban, şurada bir taban var. Burada yok, şurada yok da.
Sabunumla. Şimdi bakın ıslattım.
Boş şurada bir taban denk götüremezse büyük vidalardan olur ya.
Ben çok güzel şok geçirdim. Bu arada bunları hep çöpe atmayı unutmuyoruz.
Büyük kanca almak lazım.
Ben bir el yıkamalık şok geçiriyorum ve yıkıyorum ellerimi iyice. Ve kokladığımda mis gibi sabun kokuyor. Bunlar da çöp artık. Ellerimi kurulama vakti. Görüşürüz. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Sizler için deniyorum bunlara. Bye bye.